Ben Cos Weirdos'u manifestlediğime inanıyorum. Bakın elimde ne var? Ay heyecandan ölürüz ki. İçindekileri sizinle beraber bakalım. Bu arada hepsini ben seçtim. Yıl galiba 2023. Ben Cos Weirdos'u Instagram'da görmüştüm ve böyle o zamanki trendlere çok uygun sivitleri, tişörtleri vardı. Çok heyecanlandım. Bakın bir de böyle bir zarfımız çıktı. Bunu en son açalım. O zamanlar çok hoşuma gittiği için kendime sweatshirt siparişi vermiştim. Hatta bakın burada duruyor kendisi hala. Ve bakın abartmıyorum, 100 kere falan yıkandı şu sivit ve baskısı hala duruyor. Asla bozulma yapmadı. Paketlemeleri o kadar hoşuma gitti ki ürünlere hiçbir şey olmaz. Şuna bakın. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Burasında da amblemleri mevcut. Bayıldım. Abartmak istemiyorum ama gerçekten çok güzel <laughs> gözüküyor. Kendimi aşırı havalı hissettim şu anda. Çok güzel durdu. Arkasında da isimleri yazıyor. <laughs> Biraz hikayeme devam edeceğim. Ben sonrasında TikTok'a başladım. İşte birazcık yükseldim. Cos Weirdos'u o zaman tekrar gördüm. İşte belirli influencerlarla falan işbirlikleri yapıyorlardı. Aşırı hoşuma gitmişti. Hatta ben de takip etmiştim. Acaba beni de görürler mi diye. <laughs> Gördüler. Bu hikayeyi de size anlatmak <laughs> istedim. Böyle de bir adet şortumuz var. Bu şort beni birazcık korkutmuştu. Böyle çok uzun ve bol olmasından korkuyordum ama boyu da kalıbı da bence aşırı iyi. Ay çok mutluyum şu an, anlatamam size. <laughs> Sırada en çok merak ettiğim parçamız var. Bir gömlek. Annem şimdiden gömleğe el koydu bile. Altım siyah diye ben içime siyah giydim ama böyle kotlarla vesaire giydiğimizde de içine beyaz böyle crop tarzı bir şey giydiğimizde inanılmaz güzel durur. Bayıldım. Bu arada üzerimde gördüğünüz bütün ürünlerin bedeni small. O kadar tatlı bir not ki istediğimizi giymekte özgür olduğumuzdan bile bahsetmişler. Ama talimatlarını da belirtmişler. Her şey en ince detayına kadar düşünülmüş. Bu beni inanılmaz mutlu etti. Biliyorsunuz ki artık Back to School dönemine girmiş bulunmaktayız. Bunun için Cos Weirdos'ta bütün ürünlerde geçerli çok güzel indirimler başlıyor. Ayrıca hoodie'ler için de bu kış sezonunun en uygun fiyatlarını göreceksiniz. Cumartesi saat 7'de siteyi ziyaret etmeyi unutmayın. Cos Weirdos'a bana bu ürünleri gönderdikleri için teşekkür ediyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşürüz.